Suların yükselmesiyle doğanın sunduğu eşsiz güzellikler gözler önüne serildi. Ayvalı Barajı ziyaretçilerine huzur veren bir atmosfer sundu. Erzurum'un Oltu ilçesinde bulunan Ayvalı Barajı sonbahar ve kış mevsimindeki yağışlarla birlikte bahar dönemine girerken önemli bir değişim yaşadı. Barajın su seviyesinin yükselmesi bölgedeki doğal güzellikleri daha da ön plana çıkardı. Özellikle Çataksu mahallesindeki barajın suları altında kalan alanlarda meydana gelen yeni doğal oluşumlar görsel açıdan oldukça etkileyici bir manzara sundu. Bu doğal oluşumlardan biri de suların yükselmesiyle birlikte meydana gelen muazzam bir koy oldu. Bu koy hem bölge sakinleri hem de dışarıdan gelen turistler için büyüleyici bir manzaraya dönüştü.
Ayvalı Barajı'nın yapılmasının ardından e, Olur Çataksu Köyü'ne doğru dolan su güzel bir koy görünümü oluşturmuş. Biz de bu manzaranın keyfini çıkarıyoruz. E, manzarayı izleyip çayımızı içeceğiz nasip olursa.
Ayvalı Barajı'ndaki su seviyesinin artması bölgedeki doğal ekosistemi ve doğayı izlemek isteyenler için eşsiz fırsatlar sundu. Özellikle bölgenin sakin havası, yemyeşil doğası ve bu yeni koy ziyaretçilere huzur veren bir atmosfer sundu. Mahalle halkı gölün etrafında konaklama alanlarının oluşturulmasının ve turistlere yönelik geziler düzenlenmesinin bölgeyi turistik açıdan canlandıracağını belirtiyor.